Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık transfer döneminde son bir aylık zaman dilimine girdik ve resmi maçlar da başlıyor. Yani sezonu artık resmen de merhaba diyecek takımlar. Galatasaray'da Süper Kupa maçıyla birlikte yoğun bir fikstüre girecek sezon başı itibarıyla. Tabii taraftarın yani en büyük beklentisi artık nokta atışı, doğru bir hamleyle kadrodaki merkez orta saha eksiğinin kapatılması ve sezona belirgin bir eksik olmadan başlanması. Bu konuda ciddi çalışmalar olduğunu hem biliyoruz hem artık bu çalışmaların sona, nihayete erdirilmesi gerekliliğini de rahatlıkla söyleyebiliriz. Ben hani iyimserliği de kötümserliği de abartmadan öğrendiklerimi olabildiğince yalın biçimde çok yorum katmadan size bu yayında aktarmaya çalışacağım. Yani taraftarın doğal olarak beklentisi çok büyük çünkü hakikaten yani Galatasaray gibi bir kulübe 1-1,5 yıl boyunca orta saha aramak ve o eksiği bir türlü kapatamamak yakışmıyor. Size yani doğal olarak hani taraftarda çok büyük bir beklenti oluşuyor ve taraftar her haberden, yorumdan ümitleniyor ya da karamsarlığa kapılıyor. Dolayısıyla hani öğrendiklerimi çok yorum katmadan olabildiğince sade biçimde size aktarmaya çalışacağım. Dün gece bazı notlar da çıkardım. Hani bazı pencereler, çerçeveler de çizdim. Bunu size hemen aktarmak istiyorum. Şimdi transferde, orta saha transferinde yüklü bir bonservisin altına neden giremiyor Galatasaray? Cevap çok açık ve net. Nakit sorunu. Kasadaki nakit sorunu. Yani Bankalar Birliği'ne elde edilen gelirlerin yarısının Bankalar Birliği'ne gitmesi, Kemerburgaz'ın öyle ya da böyle, her ne kadar Galatasaraylı bazı iş adamları maddi destekte bulunsa da Kemerburgaz tesislerinin kulübe getirdiği yük ve oyuncu maaşlarının yüksek olması Galatasaray kasasını zorluyor açıkçası. Yani 2021-22 ve 2022-23 sezonlarındaki o maaş dengesi maalesef yok. Geçen yazdan itibaren oyuncu maaşlarındaki yük bir hayli arttı ve bu da kulübün kasasını açıkçası zorluyor. Yüksek bonservisler ödenememesinin, yani Transferleri kısa vadede bitirerek, uzun vadeye yaymadan kısa vadede bitirilememesinin en büyük sebebi kulüpteki bu nakit sıkıntısı açıkçası. Her şeye rağmen tabii çalışmalar da sürüyor ama taraftar da şu tepkisinde haklı. Ben forma alıyorum, forma al diyorsunuz, forma alıyorum. İşte kombine al diyorsunuz, kombine alıyorum. Storelarda ürün bırakmıyorum. Hem de büyük ciddi paralar ödüyorum bu ekonomik krizde. Ama istediğimiz transferler yapılmıyor. Yani sadece iki parça eksik ve bu iki parçanın biri halen tamamlanabilmiş değil. Bu bakış açısıyla taraftarın verdiği tepki de açıkçası ben son derece haklı ve doğal buluyorum. Hakarete, aşağılamaya ya da küfüre kaçmadan mantıklı sınırlar içerisinde yapılan ben eleştirileri yani yerden göğe kadar açıkçası haklı buluyorum. Galatasaray'ın bir transfer döneminde daha yine nakit problemiyle karşılaşması, işte transferler kampa yetiştirilecek denilip yine transferlerin gecikmesi, taraftarın yine aynı kısır döngüye, o sıkıntılı kısır döngüye girmesi, şahit olması. Yani bunlar hoş gelişmeler değil, yakışıksız bir durum diye düşünüyorum. Ve taraftarın tepkisini de son derece doğal buluyorum. Yani yönetim beklentiyi yükseltmişken ve hali hazırda iki ana ihtiyacın biri karşılanmamışken yani sarı kırmızı renklere gönül verenlerin, sarı kırmızının iyiliğini isteyenlerin hani üzülmesi, hayal kırıklığına uğraması ve tepki vermesi kadar normal bir şey yok diye düşünüyorum. Nakit problemi ve taraftardaki hayal kırıklığını kısaca değindikten sonra geçelim transfere. Olmayan ya da olmayacak gibi olanlarla başlayayım. Wendel diyelim öncelikle. Öğrendiğim kadarıyla yani son 2-3 günde de bayağı iki kaynağımla bayağı bir yoğun iletişim kurmaya çalışıyorum. Wendel için Galatasaray'ın öyle 20 artı 5 milyon avrolar, işte dümdüz 25 milyon avrolar vesaire teklif ettiği yok. Bunu söyleyebilirim. Ama Galatasaray teklif ettiği 15 milyon avro artı bonusların büyük bölümünü taksitler halinde vadeye yayarak ödemek istiyor ve haliyle Rus kulübü de yani Zenit tarafı da bunu kesinlikle kabul etmiyor. Artık bu transferde bu tablonun değişebileceğini pek sanmıyorum. Yani Galatasaray tarafının bakış açısıyla Zenit'in hemen gelir elde etmek istemesi karşısında bayağı bir fark var. Yani dolayısıyla bu transferin artık bu defterin kapandığını söyleyebiliriz. Rabiot menajer önerisiyle Galatasaray'ın önüne gelmiş ve menajerinin işte maddi şartlarda anlaşırsak Rabiot ikna olur gibi bir bakış açısıyla Galatasaray'ın önüne gelmişti. Ama maddi şartlar, imza parası isteği çok yüksek. 8-9 milyon avrolar konuşuluyor. Yine yıllık maaşı da hakeza aynı skalada Rabiot için. Dolayısıyla Galatasaray'ın bu maddi yük altına girecek durumu da yok. Yani hemen tek seferde imza parası vermek, peşin para koymak, sonra çok ciddi bir risk alıp 9-10 milyon avroluk yıllık maaşların altına imza atmak, Galatasaray hani yönetiminin bunu yapacak durumu yok. Ki zaten alsalar da çok büyük bir risk olur. Dolayısıyla Rabiot transferinin de çok zor olduğunu söyleyebiliriz. Ben Gabriel Sara üzerine birkaç bir şey duymuş, hatta full maçlarını da izlemeye başlamıştım. Ancak Norwich çok önem veriyor Sara'ya. Önemli bir parça olduğunu düşünüyor ve satmak için de ciddi bir bonservis talep ediyor. 20 milyon avro civarı aşağı yukarı. Bunu kısa vadede istiyor Galatasaray'dan bu bonservis bedelini 20-21 civarı diyebiliriz. Ama kısa vadeye yayılmış şekilde bu bonservisi istiyor. Dolayısıyla Galatasaray'daki nakit problemi belliyken yani bu transferin de zor olduğunu söyleyebiliriz. Ama şunu diyebilirim ki keşke olsa diye altına bir not düşmek isterim açıkçası. Yani full maçlarını izledim ve izlemeye çalışıyorum. Özgüveni hakikaten yüksek. Duran top kabiliyeti yüksek. Liverpool maçında örneğin çok nefis bir asisti var kornerden. Uzaktan şutları ile çok etkili. Yine Liverpool maçında buna şahit oldum. Hani şutu tabiri caizse belinden çıkaran, belinden kuvvet alarak gerilme ihtiyacı duymadan sert şutlar çıkarabilen bir oyuncu ama şimdilik Norwich'in beklentileri dolayısıyla bu da zor gözüküyor. Hemen bir not. Esas transfer penceresine geçmeden önce ben iki kaynağıma da ısrarla sorduğumda Rios ismine dair ciddi bir girişim olmadığını öğrendim. Belki ben eksik duydum, bu da olabilir. Eksik öğrendim, bu da olabilir. En iyisini bildiğimi iddia etmeyeyim. Öyle bir ukalalık yapmayayım ama Rios konusunda bazı Basındaki bazı kanallarda aktarıldığının tam tersine ben Rios'a çok ciddi önem verilmediğini, yani öncelik de olmadığını duydum. Yani hele 20 milyon avroluk bedellerin altında işte girilecekmiş, kontrat verilecekmiş vesaire vesaire. Bunların hiçbirinin olmadığını duydum. Yani öncelik bile değil Rios Galatasaray için. Eğer yanılıyorsam yanıldığımı hakikaten açık şekilde söyleyeceğim bir sonraki videoda. Ama duyduğum kadarıyla Rios Galatasaray için öncelik değil. Bahsedilen miktarlarda Galatasaray'ın hiç böyle gündemine almadığı tutarlar. Bunu da size aktarmış olayım yeri gelmişken. Az önce dediğim gibi Gabriel Sara için, Brezilyalı oyuncu için Norwich City ciddi bir bonservis beklentisi var. Dolayısıyla hani takımın önemli bir parçası olarak gördükleri için de biraz işi yokuşa sürdüklerini söyleyebiliriz. Geçelim. Notlarımda da 3 basamaklı bir liste olarak çizmiştim. Yani çerçeveler, pencereler halinde. Geçelim bu listeye. Şimdi az önce bahsettiğim isimlerin ve hatta buna Højbjerg'i de ekleyebiliriz. Højbjerg'in de olmamasından sonra listede bir yenilemeye gitti Galatasaray tarafı. Okan Buruk ve yönetim tarafı. Listede bir yenilemeye gitti ve yeniden kontak kurmaya başladı işte bu listede yer alan oyuncularla. En tepede artık çok net söyleyebiliriz ki McTominay var. McTominay'i Okan Hoca gerçekten çok istiyor. Yani Haziran başından bu yana inatçı bir şekilde Galatasaray McTominay'in kapısını çalıyor. Manchester'ın kapısını çalıyor. Burada en büyük sorun maalesef yine Manchester'ın istediği yüksek bonservis bedeli. Manchester United Wan-Bissaka konusunda da çok ketum bir tavır takındı. Yani 14 milyon avro ile açtılar pazarlıkları ve en son 12 civarına düşmeyi düşündükleri gibi bir söylenti vardı ama yani 1,5-2 aylık sürede sadece 2 milyon avroluk bir pay, esneme payı gündeme geldi. Hakikaten bayağı ketum davranıyorlar. Ki bu yüzden de zaten Wan-Bissaka transferi bir süre sonra rafa kaldırıldı ve Okan Hoca çok istemesine rağmen Manchester'ın pazarlık payını neredeyse hiç bırakmaması ve çok kısa vadede bonservis bedelini hemen talep etmesi Galatasaray'ı zora soktu ve bir süre sonra zaten Jelert'e gidildi. Jelert konusunu 6 aya, yanılmıyorsam 6 aya yayılan bir vadeyle bonservis ödemesi yapılacak. Şimdi McTominay'de de Evet, Okan Hoca çok istiyor. Bunu gerçekten doğrulattığım için rahatlıkla söyleyebilirim. Yönetim Okan Hoca'nın transfer listesinin zirvesindeki ismi alıp hocayı da mutlu etmeyi çok istiyor. Bunun için işte kaynak oluşturmaya çalışıyorlar, yeni teklifler iletiyorlar, oyuncu tarafıyla görüşmeler sürüyor. Hatta oyuncuyla oyuncunun istediği, McTominay'in istediği yıllık maaşla yönetimin önerdiği arasındaki mesafe kapandı diye duydum. Bu konuda da hani belirli olumlu gelişmeler var ama madalyonun diğer yüzünde Manchester United yani 23-24 milyon avro civarı bir maddi beklentisi var ve aynı Wan-Bissaka'da olduğu gibi bunu olabildiğince kısa vadede tahsil etmek amacında. Haliyle bu durum yani transferi bir noktadan sonra bu süreci kısır döngüye sokuyor. Zamanla ilerliyor. Yani Galatasaray için McTominay bir anlamda bir risk de demek. Yani bu transfere kafayı takıp bekleyişe geçmek, ciddi bir süre harcamak ve süre harcamayı da göze almak Galatasaray için bir risk bence. Şampiyonlar Ligi playoff'ları yaklaşıyor. Lig başladı, başlayacak. Galatasaray'ın Eylül ayındaki transfer hamlelerinde hakikaten başarısız bir kulüp olduğunu görüyoruz. Yani sadece bu yönetime has değil. Son 20 senede ben hafızam da kuvvetlidir. Son 18-20 senede transferler ne zaman Ağustos sonu Eylül başına kalsa Galatasaray o zaman açıkçası çuvallıyor. Yani Inamoto'lardan tutun Ndombele'lere, işte Asunçao'lardan tutun Marek Heinz'lara kadar Galatasaray ne zaman bir şeyleri Eylül ayına bıraksa o zaman biraz panik halde, biraz işte menajerlerin artık son önerileriyle yapılan tercihler isabetsiz tercihler oluyor. Yani McTominay konusunda da bekleyişi sürdürmek bir yanıyla çok büyük bir riski de beraberinde getiriyor. Bu arada şunu ekleyeyim. Haziran sonu Temmuz başında çektiğim videolarda da söylediğimi hatırlıyorum. McTominay Højbjerg kadar Türkiye'ye kapalı bakan, olumsuz bakan bir isim değil. Yani Højbjerg menajerine şunu demişti. Önce 5 büyük ligden gelen teklifleri alalım. Hiçbiri olmazsa bakarız. Diğerlerine bakarız. Yani bu Højbjerg'in sınırlarının çok net olduğu, rotasının çok net olduğu anlamına geliyordu ki adam hakikaten bu yönde bir rota oluşturdu kendine ve imzayı attı Marsilya'ya. McTominay'de bu böyle değil. Yani Galatasaray'a kesinlikle kapalı değil. Yani tabii ki kariyer önceliği kariyerine Manchester'a devam etmek, işte rolünü orada koruyabilmek ama transfere kapalı bir adam değil ki transfer sürecinde Galatasaray'ın bu kadar inatçı olmasının bir sebebi de bu açıkçası. Yani McTominay de olumsuz baksa bu kadar üstelemezler ama McTominay konusunda ümit var fakat bonservis hakikaten çok yüksek meblağlar. Vadeye de yayamıyorsun çünkü Manchester United bu konuda çok ketum. Haliyle nasıl bir süreç karşımıza çıkacak? Bu süreç Galatasaray'a riskler getirecek mi? Az önce dediğim gibi yani bence Galatasaray için Eylül demek transferde çuvallama ve başarısız olma ihtimalinin çok artması demek. Bunu hiç istemem açıkçası. Yani özetle durum bu. McTominay'de zirvede durum bu. Okan Hoca çok çok istiyor. Takımda görmeyi istiyor. Yönetim kurulu Okan Hoca'nın zirvesindeki ismi getirip hem taraftarı mutlu etmek hem Okan Hoca'yı mutlu etmek, içine sinen bir transfer dönemi geçirmesini sağlamak istiyor. Öte yandan da riskleri az önce dile getirdiğim gibi malum ortada. İkinci basamakta, ikinci sırada Okan Buruk'un onayından geçen, onun içine sinen 5-6 oyuncu var diye öğrendim. Bu 5-6 oyuncu İngiltere'de, İtalya'da ve Almanya'da kariyerini sürdüren oyuncular. Ama isimlerin bir kısmını öğrendim, bir kısmını öğrenemedim. Paylaşmam da istenmedi açıkçası. Yani maalesef bu konuda hani net bilgi vermeyi isterdim ama 3 ligden 5-6 oyuncu olduğunu net bir şekilde öğrendim ama isimler konusunda emin değilim. Eğer öğrenirsem YouTube'da anında video çekmeyi de çok istiyorum açıkçası. Ve üçüncü basamağa geçelim. Üçüncü basamakta menajerler vasıtasıyla gelen ve transfer ekibinin, Okan Hoca'nın onaylı transfer ekibinin bir eleme yaptığı 6-7 isim var. Ama tekrar söyleyeyim, son listedeki oyuncular, 6-7 isimlik oyuncular menajerler vasıtasıyla gelen isimler, mecbur kalınırsa açıkçası gidilecek isimler ki dün ismi çıkan McKennie bu isimlerden biri. Bu isimler 3 büyük lig, hatta 5 büyük lig dışında da forma giyen isimler diyebilirim. Yani belli yönleriyle Daha göz önünde olmayan liglerden oynayan isimler diyebilirim. Ama dediğim gibi menajerler kanalıyla gelen, yani Okan Hoca'nın ilk planda istediği değil de daha çok menajerlerin önerdiği ve bu şekilde gündeme alınan isimler diyebiliriz. Tekrar söyleyeyim, McKennie de bu isimlerden biri. Dün İtalyan basını vasıtasıyla sanırım gündeme gelmişti ama öncelik değil, bunu rahatlıkla size söyleyebilirim. McKennie'nin bir öncelik olmadığını net olarak doğrulattım. Bunu da size iletmiş olayım. Şimdi sonuç olarak şu tablo karşımıza çıkıyor. Halen nakit problemi sürüyor. Galatasaray yönetiminin Okan Hoca'ya listesinin zirvesindeki ismi getirme isteği çok büyük. Ama bu belli riskleri de beraberinde getiriyor. McTominay için beklenmeli mi? Yani yorum kısmını işin içine katacak olursam ben açıkçası bu riskin alınmaması tarafındayım ama yönetim ve Okan Hoca'nın tasarrufu nasıl olacak bunu bilemiyorum. Yenilenen listede, yani kontak kurulan oyuncularla kontak kurulan isimler 5-6 oyuncudan oluşuyor. Okan Hoca'nın onayıyla İngiltere, İtalya ve Almanya'da forma giyiyor bu oyuncular. Ve en aşağıda da en son alternatif olarak 6-7 oyunculuk değişikliklerde forma giyen 6-7 oyunculuk bir menajer önerisi listesi var. Transferde son durum bu şekilde. Gündemden belli zamanlarda gündeme gelen ama artık transferin iyice zora girdiği Wendel, Rabiot, Sara gibi isimlerde ise artık yeni gelişme olmasını ben pek beklemiyorum. Çünkü kulüplerin ve oyuncuların istediği, Rabiot'un istediği örneğin ve yanı sıra Wendel'de Zenit'in, Sara'da ise Norwich'in istediği meblağlar, transfer tutarları hep kısa vadede ödenmesi gereken transfer tutarları ve Galatasaray yönetiminin de açıkçası buna hazırlıklı olmadığını, maalesef hazırlıklı olmadığını söylememiz gerekiyor. Yani transferde özetle durum bu. Son olarak şunu da söyleyeyim tekrar. Rios konusunda basında çıkan, yani kimi muhabirlerin, kimi yabancı ya da yerli kurumların işte iddia ettiği üzere ben Rios'un hiç öncelik olmadığını, hatta listede dahi olmadığını duydum. Tekrar tekrar bunu söylüyorum. Yanılıyorsam mutlaka bir sonraki videoda bu yanıldığımı söyleyeceğim. Sizleri yanlış bilgilendirmek de hiç istemem ama Rios gündeminin biraz suni, köpürtülmüş bir gündem olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve Esas listede ve alternatifler arasında bulunmadığını da sizlere iletebilirim bu konuda. Gelişmeleri tekrar derlemek üzere kısa zamanda karşınıza geçmeyi planlıyorum. Ve umarım güzel haberlerle karşınıza geçmeyi planlıyorum. Süper Kupa maçı da var yarın akşam. Kısa zamanda, en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum size. Sağlıklı günler diliyorum.